Bazı aşkların hikayesi vardır ama Alya ile Cihan'ınki biraz farklı. Onlarınki vazgeçememenin hikayesi. Bugün sizlerle Uzak Şehir'in 34. bölüm fragmanını ve 33. bölümde yaşanan o fırtınalı olayları konuşacağız. Ama sadece olayları değil, kalplerde olanları, bakışlarda gizlenen duyguları da. Geçtiğimiz bölümde Alya ve Cihan resmen boşanmaya zorlandı. Ama onlar birbirlerinden vazgeçemediler. Cihan ne kadar bitti dese de, bakışları hala kal diyordu. Alya'nın kalbinde ise hem kırgınlık hem sevgi aynı anda vardı. İşte bu çelişki, Uzak Şehir'in tam kalbi. Ama herkes onlar kadar şefkatli değil tabi. Sadakat artık sabrını tamamen yitirdi. Alya'yı hem oğlundan hem de konaktan uzaklaştırmaya yemin etti. Ve hep yaptığı gibi yine sinsice, yine acımasızca bir plan kurdu. Alya'nın hastalarından birini hedef aldı. Öyle bir oyun kurdu ki Alya'yı suçlu gösterecek şekilde her şeyi kurguladı. Polis konağa geldiğinde herkes donup kaldı. Ama Alya'nın gücü sadece masumiyetinde değil, dirayetinde. Sadakat'in oyununu çözdü, adaleti kendi eliyle sağladı. Ve sonunda Sadakat hapse girdi. Kimi izleyiciler oh dedi ama ben o an Alya'nın gözlerindeki yorgunluğu gördüm. O zafer bir bedelle kazanılmıştı. Konağın diğer köşesinde ise bambaşka bir savaş vardı. Ecmel, Cihan'ın kurallarını çiğnedi. Albora topraklarında yasa dışı işlerine devam etti. Cihan bunu fark ettiğinde o sert yüzüyle konuştu. Ya Albora'sın ya karanlık tarafın adamı. Bu cümle sadece Şahin'e değil aslında tüm konağa söylenmişti. Bir uyarı gibiydi. Kimse bu ailenin adını lekeleyemez. Ama ne ironik değil mi? Ailenin içi zaten sırlarla dolu. Bir de Zerrin, Kaya ve Demir üçgeni. Zerrin'in ortadan kaybolması, Kaya'nın geçmişle yüzleşme korkusu, bebeği öğrenme ihtimali. Dizideki her yan hikaye, asıl hikayeyi destekliyor aslında. Gizlenen her şey bir gün açığa çıkıyor. Tıpkı Alya'nın sevgisini gizleyememesi gibi. Tıpkı Cihan'ın öfkesinin arkasına sakladığı o özlem gibi. Ve 34. bölüm fragmanı, işte orada hepimizin kalbini titreten bir an var. Alya ve Cihan yeniden yakınlaşıyor. Bir bakış, bir nefes, bir adım, her şeyin arasında hala o biz var. Ama biliyoruz, bu dizide hiçbir yakınlaşma uzun sürmüyor. Çünkü her seferinde geçmiş yeniden kapıyı çalıyor. Cihan'ın suçluluk duygusu, Alya'nın içindeki kırık güven. İkisini birbirine çekiyor ama bir o kadar da uzaklaştırıyor. Yani bu sahne bir mutlu son değil, tam aksine fırtına öncesi bir sessizlik olabilir. Ama yine de o sahne bize şunu hatırlattı. Bazen en büyük aşk, suskunlukta gizlidir. Ve Alya ile Cihan suskun kaldıkça, biz onların kalbini daha net duyuyoruz.
Benim tahminim şu, 34. bölümde bu yakınlaşma geçici olacak, çünkü Sadakat'in intikam planı henüz bitmedi. Hapse girmesi onun sonu değil, yeni başlangıcı olabilir. Bir mektup, bir adam, bir dış bağlantı. Alya'yı yeniden köşeye sıkıştırabilir. Ayrıca Ecmel'in yasa dışı işleri, Cihan'ı yeni bir karanlığın içine çekebilir. Zerrin'in kayboluşu ise belki Alya'nın suçlanmasına kadar uzanabilir. Yani 34. bölüm, hem aşkın hem de adaletin sınanacağı bir bölüm olacak. Ama ben ne olursa olsun şunu biliyorum. Alya ve Cihan birbirlerinden vazgeçemeyecek. Onların hikayesi bitti denilen her yerde yeniden başlıyor. Ve belki de Uzak Şehir'i bu kadar özel kılan şey bu. İntikam, entrika, sırlar. Hepsi gelip geçiyor. Ama aşk, aşk kalıyor. Siz ne düşünüyorsunuz peki? Alya ve Cihan yeniden bir araya gelebilecek mi, yoksa bu defa yolları tamamen ayrılacak mı? Yorumlara yazın, kalplerinizi bırakın ve unutmayın. Her beğeni, bu hikayedeki bir umut gibi. Bir sonraki analizde görüşürüz.